Merhabalar, Gülbahar'ın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik, çok kolay e, tavada tost nasıl yapılır, yengen tost nasıl yapılır onun tarifini vereceğim. Şimdi öncelikle malzemelerimi saymayla başlıyorum. iki adet yumurtamız var. iki adet kaşar peynirimiz, üç dört adet domates. Ben tavada biraz pişirdim domateslerimi, çiğ kalmasın diye. iki adet de tost ekmeğimiz var. Şimdi ocağımın altını yakıyorum. Altını hafif kısıyorum. Çok kızgın ateşte yapmıyoruz. Sana yağımdan biraz tavama ilave ediyorum. O yağın eriyene kadar biz iki adet yumurtamızı kasemize çırpıyoruz. Üzerine bir miktar tuz ilave ediyoruz. Bir çay kaşığı pul biber ilave ediyoruz. Ve çırpıyoruz. Evet, çırpma işlemimiz oldu. Şimdi yağımızın tavada erimesini bekliyoruz. Altını açtım bu arada arkadaşlar. Yumurtamızı çırpana kadar. Hafif cızıldadıktan sonra yumurtamı ilave ediyorum. Tost ekmeklerimi arka tarafını yumurtaya buluyorum. Tekrar bu tarafını çeviriyorum. Tekrar bu işlemin de aynısını yapıyorum. Çeviriyorum. Yumurtalarım pişene kadar bekliyoruz. Bir dakikada yapacağınız çok güzel yengen tostu arkadaşlar, tavsiye ederim. Mutlaka yapıp deneyin. Çok pratik, çok kolay. Tost makinesine hiç gerek yok.
Şimdi çeviriyorum. Gördüğünüz gibi. Kenar kısımlarını içeriye alıyorum. Bir tarafına gelecek şekilde domateslerimi ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi. Peynirimi ilave ediyorum. Bir miktar yağ ilave ediyorum. Ve ekmeğimi kapatıyorum. İki tarafı kızarıncaya kadar bekletiyorum. Diğer tarafını çeviriyorum. Biraz zorlandı. Evet. Şimdi bu tarafını kızartıyorum. Şimdi kontrol ediyorum. Evet. Tostumu alıyorum. Tahtamın üzerine. Gördüğünüz gibi muhteşem, harika bir tost oldu. İstiyorum.
Sizler evde çok pratik, kolayca yapabileceğiniz yengen tost yaptım arkadaşlar. Herkese afiyet olsun. Gülbahar'ın mutfağından bugünlük bu kadar. Bir, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.